Sevgili izleyicilerimiz, Evde Mutlu Kal'a hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir süre önce bir tanıtım videosu hazırladık ve nasıl bir içeriğe sahip olacağımızı sizlerle paylaştık. Çok kısa bir zaman önce de ilk canlı yayınımızı gerçekleştirdik. Ee, kıymetli oyuncu, tiyatro sanatçısı Binnur Şerbetçioğlu'nu ilk canlı yayın konuğumuz olarak kanalımızda konuk ettik. Benim için bir de özel tarafı var. Ee, Binnur Şerbetçioğlu benim annem. Çok keyifli bir sohbet oldu benim için. Gerçi apar topar girdik, hiç hazırlanmadık. Ne konuşacağımız konusunda en ufak bir fikrimiz yoktu ama hadi girelim dedik ve son derece samimi, içten doğal bir sohbet oldu yayınımızda. Umarım sizler de izler, beğenirsiniz, keyif alırsınız. Bu arada kanalımıza abone olan çok kıymetli izleyicilerimize, takipçilerimize de teşekkür ederiz. Eğer sizler de videolarımızdan keyif alıyorsanız lütfen bizi takip ediniz ve yeni videolar için zile tıklamayı unutmayın. Ne zaman yeni bir içerik paylaşsak bu sayede sizler de görmüş olursunuz. Sevgili izleyicilerimiz, bizim Evde Mutlu Kal ekibi olarak bir misyonumuz var. Şu içinden geçtiğimiz korona günlerini bir parça daha çekilir kılmak ve hayatı özellikle şu dönemde bir parça daha kaliteli yaşayabilmek için önemli bilgileri sizlerle paylaşmak. Bunun için bir playlist oluşturmaya karar verdik. Türkiye'den ve dünyadan gelişmeleri sizlerle buluşturacağımız farklı bir e, konu başlığımız var artık. Canlı yayın e, içeriğimiz, mini eğitimlerimiz e, haricinde bir de gelişmeleri sizlere aktarmak istiyoruz. Ve bugün gündemle ilgili ilk videomuzla karşınızdayız. Biliyorsunuz bir Haziran tarihi itibariyle çok ciddi bir gelişme yaşandı. Hayatımız yine değişti. Tıpkı e, on bir Mart'ta olduğu gibi artık yavaş yavaş iş yerlerine, hatta ne yavaşı, çok hızlı bir şekilde iş yerlerine dönüş başladı. Spor salonları açıldı. Otobüslerdeki yüzde elli doluluk şartı kaldırıldı. Restoranlar açıldı, kafeler, Starbucks'lar açıldı. Ne kadar güzel değil mi? Sıralar oluşmaya başladı şimdi onların önünde. Ee, önemli gelişmeler yaşanıyor ve görüyoruz ki pek çoğumuz dışarıda maskesiz de dolaşmaya başladık. Çünkü ne dedik? Dedik ki hayat normale dönüyor. Açtık virüsü artık. Ne kadar güzel. Ey o sokağa çıkma kısıtlamaları da yok. Hatta şimdi bir konuldu bir kaldırıldı. Tekrar konu ya tam dışarıdayken tekrar yasak gelirse ne olacak? <laughs> Peki. Şimdi e, konuşmamız gereken önemli şey e, şöyle bir virüsle ilk yüzleştiğimiz anı hatırlamak olmalı belki. Çin ilk bende virüs var dediği zaman kaçımız dikkate aldık?
Kaçımız önemsedik? Hiçbir şey yokmuş gibi yaşadık, değil mi? İş yerleri, kurumlar sanki hiç böyle bir virüs bizi vurmayacakmış gibi, Türkiye'ye asla gelmeyecekmiş gibi davrandı. Kim önlem aldı? Kim önlem aldı? Söyleyeyim mi ben size? En çok kafası çalışanlar kimlerdi? Maske stoklayanlar bir taraftan. Gerçi e, devletimiz çok güzel bir adım attı ve hadlerini bildirdi. Çünkü insanların sağlığını ilgilendiren bir konuda fırsatçılık çok da takdir edilecek bir şey değil. Her neyse, bunu bir kenara bırakıyoruz. E, bir hazırlık yapmadık. Sanki bize uğramayacakmış gibi davrandık. Sözün özü. Şimdi evet, virüsün varlığını kabul ettik. Schopenhauer'ın çok sevdiğim bir sözü var, Arthur Schopenhauer'ın. Demiş ki bütün gerçekler üç aşamadan geçer. Önce alay edilirler. Ondan sonra kendilerine şiddetle karşı çıkılır. Son olarak da e, zaten belli bir şeydi canım. Yani e, ne denebilir ki denir ve yolumuza devam edilir, kabullenilir. Şimdi Türkiye'de bu üç aşamadan geçti. Önce böyle biraz dikkatli davranmaya çalışan alışveriş merkezlerinde işte Şubat ayı itibariyle maskeyle gezen insanlarla dalga geçildi. Hatta şey yapanlar oldu. <laughs> Korona yaptım seni falan. Böyle insanlar var. Hala var. Şimdi bu kadar dünyada binlerce insan ölüyorken bunun şakasının yapılabileceğini pek düşünmüyorum. Lütfen bu konudaki ciddiyetimizi takınalım. Diğer taraftan ikinci aşama şu oldu. Ne alakası var? Türkiye'ye hiçbir şey olmayacak. Hatta dünyadaki örnekleri de var. Donald Trump ne yaptı? Dedi ki böyle bir şey yok. Grip gibi bir şey ne olacak canım? Maske takmayın. Sonra ne oldu? Hatta Boris Johnson'ı hatırlayan var mı? Sürü bağışıklığına geçiyoruz. Bize bir şey olmayacak. Merak etmeyin. Önlemlerimizi alacağız. Ne oldu? Aa! Boris Johnson koronavirüs oldu. Çok ilginç. Demek ki gerçekle yüzleşmediğimiz zamanlarda bu sıkıntıyı net bir şekilde yaşıyoruz. Şimdi virüsün varlığını kabul etmediğimiz gibi virüsün e, artık hala ciddiyetini koruduğunu da kabul etmediğimiz bir zamandan geçiyoruz. Maalesef şu koronayı hayatlarımızdan çıkarabilmemiz için birazcık daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bakın, çalışmayacağız demiyoruz. İşlere elbette gitmemiz gerekiyor. Ekonominin tekrar bir rayına oturması gerekiyor. Çarkın dönmesi gerekiyor. Fakat bu çark dönerken eğer dikkatli olmazsak, maske kullanımına dikkat etmezsek, sadece kendiniz için değil, etrafınızdaki insanların da ailesi, sevdikleri için tehdit oluşturuyorsunuz. Buraya çok dikkat etmemiz lazım. İnsanlar maskeyi zannediyorlar ki beni korusun diye takıyorum. Hayır, seni değil. Etrafındaki insanları korumak için ve sorumluluğunu yerine getirmek için takıyorsun. Kendin de korunuyorsun ayrı ama herkes maskeyle dolaşırsa o zaman bizi hasta etme olasılığı bu virüsün çok düşüyor. Bir önemli hatırlatma daha yapalım. Aynı zamanda gözleri de korumak çok önemli. Utanılacak bir şey yok.
Eğer gözü korumazsanız, maske takılan bir ortamda olsanız dahi kendini bilmez biri maske takmadı diyelim, yüzde on altı oranında hala bu virüse yakalanma ihtimaliniz var. Şunu da söyleyeyim. Bu risk hala geçmedi, dışarıda var. Şimdi birazcık bu konuyu e, netleştirmek istiyorum. Gördüğümüz gibi İran otuz Mart'ta e, üç bin yüz seksen altı vakayla pik noktasını yaşadı. Sonra ayın yirmi yedisi, yirmi sekizi gibi çok ciddi oranda vakalar azaldı. sekiz yüzlü rakamlara indi. Hatırlıyor musunuz bu sekiz yüzlü rakamlar niye önemli bizim için? Çünkü Türkiye'de de şu an sekiz yüzlü rakamlara indi. Bakın aşağı doğru bir curve var. Yani yavaş yavaş azalan bir tablo var. Ekranda da gördüğümüz üzere İran'da. Sonra bu çok güzel karşılandı. Tabii yavaş yavaş yeniyoruz denildi. Türkiye'de şu an ne diyoruz? İran'ın e, üç Mayıs'ta en düşük vakayı gördüğü e, zamanı şu an Türkiye'de biz yaşıyoruz. Ve çok seri bir şekilde kaldırdık. Tabii ki normalleşelim. Tabii ki yani normalleşmek demek istemiyorum. Hayatlarımıza kaldığımız yerden geri dönmek istiyoruz artık. Dışarı çıkmak istiyoruz. E, parklara gitmek istiyoruz. Tanıdıklarımızla, eşimizle, dostumuzla buluşmak istiyoruz. Eğlenmek istiyoruz. Doğanın tadını çıkarmak istiyoruz. Sporumuzu da yapmak istiyoruz. Her şeyi yapmak istiyoruz. Fakat e, hala dışarıda riskin olduğunu bilerek daha kontrollü, daha dikkatli bunları yapabiliriz. E, illa bizim kafamıza sopayla vurulup evlere sokulmamıza gerek yok. Herkes kendi önlemini alarak, ki şu an bize düşüyor bu görev, Ee, daha dikkatli bir şekilde bu virüsün e, ikinci dalgasına yürümeden birinci dalgasının büyümesini engelleyebiliriz. Bakın önemli noktalardan bir tanesi, İran'da hiçbir zaman Çin'de olduğu gibi ya da diğer ülkelerde olduğu gibi bu vaka sayısı azalmıyor. Bitmiyor. Bazı ülkelerde biliyorsunuz yeni vaka açıklanmamaya başladı. Çin çok uzun bir süre yeni vaka açıklamadı. Pek çok ülke yeni vaka açıklamadı. Ölümler azaldı, ölüm duyurulmadı. E şimdi bakıyorsunuz e, bizde hala sekiz yüzlü rakamlardayken kalkıp e, şeyleri e, bu önemli e, görülen özellikle Sağlık Bakanımızın e, her gün hala tekrar ettiği önlemlere, talimatlara uymayan insanlar görüyoruz. Buraya gerçekten dikkat çekmek istiyorum. Lütfen İran olmamak için İran e, bugün itibariyle dört Haziran'da e, ilk pik durumundan, yani salgının en üst seviyesine geldiği zamandan çok daha yoğun bir vaka sayısı açıkladı. dört Haziran iki bin yirmi itibariyle üç bin beş yüz yetmiş dört vakaya geçti ve bu ikinci dalga falan değil. Bitmeyen dalganın ikincisi olmaz. Olamaz. İran ilk dalganın tekrar tekrar etkilerini yaşıyor şu an. Peki Türkiye'de durum ne?
Biz çok iyiyiz diyorken, her şey harika gidiyor diyorken ve kısıtlamaları kaldırırken, önlemleri kaldırırken ve bir anda kaldırırken Türkiye'de vakalar iki Haziran'da yedi yüz seksen altı, üç Haziran'da sekiz yüz altmış yedi, dört Haziran'da dokuz yüz seksen sekiz. Ee, yani yukarı doğru bir ivmelenme yeniden maalesef var. Şimdi bu noktada e, net olduğumuz bir konu var. Tabii ki işlerimizin başına döneceğiz ama dikkatle. Tabii ki dışarı çıkacağız. Bu arada Sağlık Bakanlığımız, kıymetli Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca, gerçekten canı gönülden kendisini tebrik ediyorum. Bu süreci çok güzel yönetti. Ee, hükümetimizin e, çok daha önceden e, bir salgın hastalıklarla ilgili şaşırtıcı biçimde, tabii vatandaş olarak onlar çok daha iyi biliyorlardır ama bir e, hareket planı e, ortaya çıkarttığı, bunu uygulamaya koyduğu anlaşıldı ki e, son derece önemli adımlar bunlar. E, ve diğer taraftan hastanelerdeki e, doluluk oranlarını bütün dünyayla karşılaştırdığımız zaman oradaki e, kaosu, biz bu durumu gerçekten çok iyi yönettik. Bundan sonra da yönetemeyeceğimiz anlamına gelmiyor ama vatandaş olarak bizlerin görevi şu durumda e, işler iyiye gidiyor gibi gözüküyorken ve gidiyorken belli bir ölçüde İran gibi olmamak. İran gibi olmamak için lütfen bir süre daha dikkatle davranalım. En azından ilk dalgayı bitirelim. İkinci dalga olacaksa bununla yüzleşmek zorundayız. Belki e, bir parça daha e, kabul, kabul etmemiz gerekiyor dünyadaki bazı e, değişimleri. Evlerden çalışmak diye bir gerçek var. Bununla yüzleşmemiz ve kabul etmemiz gerekiyor. Artık eskisi kadar birbirimizle sarılıp öpüşüp belki e, tanımadığımız insanlarla, Akdeniz iklimi değil mi? Seviyoruz insanlarla samimi olmayı. Belki o kadar samimi olmamamız gerekiyor. Fakat biz inanıyoruz ki bugünlerinde mutlaka sonu gelecek. Bizler hayatlarımıza kaldığımız gibi aynı coşkuyla devam edeceğiz ve o zaman gelene kadar da son derece e, kendimize e, güvenerek, e, hiçbir zaman ümidimizi yitirmeden kendimizi geliştirerek e, daha iyi versiyonumuzla e, tekrar dünyaya adapte olacağız. Dünya değişse de hayat devam ediyor. Olumsuzluklar olduğu e, halde güzel şeyler, iyi şeyler de var. Bu güzel şeylerle, iyi şeylerle ilgili de sizlere çok yakın zamanda keyifli bir video hazırlayacağız, bir içerik paylaşacağız. Bunun için de sabırsızlanıyoruz. Yeniden buluşmak üzere. Lütfen tedbirinizi elden bırakmayın, maskenizi takın, sosyal mesafenizi koruyun, temizliğinize, hijyeninize devam edin. Lütfen bitmiş gibi davranmayın ve ne olur sorumluluğunuzu bilin. Hem kendiniz hem yakınlarınız, sevdikleriniz için. Evde kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.